Merhaba arkadaşlar. Ya Tutarsa kanalıma hoş geldiniz. 23 Ocak Perşembe akşamından herkese tekrardan merhabalar. Hızlıca maçlarıma geçmek istiyorum. UEFA Avrupa Ligi maçları. Bu akşam Fenerbahçe'nin maçını aldım. İlk maçım Fenerbahçe Olimpik Lyon. Fenerbahçe'de biliyorsunuz kadroya yazılmayan sakat ve cezalı çok isim var. Özellikle defans hattında çok eksiği var Fenerbahçe'nin. Son haftalarda formda bir Fenerbahçe. Lyon bu sezonu çok büyük umutlarla başladı fakat bir türlü istediği ivmeyi yakalayamadı. Benim tahminim karşılıklı gol var 1.33 orandan. İlk maçım. İkinci maçım AZ Alkmaar Roma. AZ Alkmaar bu sezon hem kendi liginde hem Avrupa Ligi'nde kendi evinde bol gollü maçlara sahne olmuş. Özellikle çok gol atıp gol yemeye müsait bir takım kendi evinde oynadığı maçlarda. Roma son haftalarda, özellikle son 4-5 haftada toparlanmış bir görüntü çizdi. Çok kötü bir form grafiği vardı. Çok kötülerdi. Son haftalarda dediğim gibi toparlandılar. Benim tahminim karşılıklı gol var. İki takımın da birbirine gol atabileceğine inanıyorum. 1.48 orandan ikinci maçım. Üçüncü maçıma gelecek olursak Frankfurt Ferencvaros maçı. Frankfurt bu sezon çok iyi başlangıç yaptı. İyi devam ettirdi seriyi. Sonrasında Kasım aylarında, Kasım ve Aralık aylarında bir ivmesi aşağıya doğru düştü. Kötü bir grafik çizdim. Üst üste mağlubiyetler aldı. Şu an toparlanmış gözüküyor. 3 maç, yanlış hatırlamıyorsam 3 maç üst üste ve farklı galibiyetlerle ligde yoluna devam ediyor. Kendi evinde hata yapmayacağını düşünüyorum. Ferencvaros karşısında 1.40 orandan güzel oran değerlendirilebilir. Maç sonu 1 diyorum. Oran yükseltmek isteyenler maç sonu 1 ve 1.5 üst seçeneğini de ekleyebilirler. Dördüncü ve son maçım Manchester United Glasgow Rangers maçı. Bu sezon aslında bakarsanız iki takım da inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Manchester United gerçekten çok kötü durumdalar. Ne kadar bazı büyük maçlarda, ligde ve kupada sürpriz sonuçlar alsa da, Arsenal'ı eleseler de bir türlü o Ruben Amorim de gelmesiyle çözemediler. Benim tahminim bol gollü, atanın, yiyenin bol olduğu, bol gollü bir maç bekliyorum. Tahminim 2.5 üst 1.41 orandan değerlendirmeye alıyorum.
Özet geçecek olursak arkadaşlar, Fenerbahçe Olimpik Lyon maçı karşılıklı gol var. AZ Alkmaar Roma karşılıklı gol var. Frankfurt Ferencvaros maç sonu 1. Manchester United Glasgow Rangers 2.5 üst. Bu 4 maçı aldım. İsteyen 4'ünü oynayabilir. İsteyen ikisini alıp kendi yaptığı kombinine ekleyebilir, kombinleyebilir. İster 3 maçı alabilirsiniz, ister tek maç alabilirsiniz. Hepsini oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bültenden ince eleyip sık dokuduğum maçlar bunlar. Dediğim gibi benim tahminlerim bunlar. Tutar tutmaz bilemem ama ya tutarsa diyoruz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.